Recep-i Şerif'in ilk günlük e, iftarda ilk gün e, namazı var. Bu ilk gün namazı ne zaman biliyor musun? Pazarın akşamı. Pazarı pazartesiye bağlayan gece. Recep'in ilk gününü oruç tutan, önümüzdeki pazar günü oruç tutan bin sene oruç tutmuş sevabı. Bin sene. Tek gün. İftardan sonra, akşam ezanından sonra, iftarını yaptıktan sonra iki rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi, bir Kulüvallah, bir Felak okursa, ikinci rekatta bir Fatiha, İzâ Zülzile, Kulüvallah, Kulâ Rabbin Nas okursa, her rekatta sittin sene, altmış sene ibadet, bedenindeki her tüyüne mukabil, başındaki her kıl karşılığında bir hasene ve bir seyyiye silinecek, bir hasene yazılacak, cennete bir derecesi yükseltilecek, yetmiş bin melek başına nazil olur. Bir daha sene o güne kadar Recep'in ilk gününün orucunu tuttun, pazarı pazartesiye bağlayandan bahsediyoruz. Başka bir şey konuşuyoruz şu anda. Bu müjdede bu namazı kılanlara var.